Tamam kızım bırak şimdi sen masayı toplamayı. Melike. Hayat'la birlikte mercanı alın. Arka tarafı oynamaya geçin kızım. Tabii abi. Gel tatlım gel. Zeliha Hanım. Geldiniz misafirimiz oldunuz. Başımızın üstünde yeriniz var. Ama o eve gitmeniz hiç yakışık almadı. Bu. Aramızda tartışacağımız bir şey değil. Bir daha böyle bir şeyin tekerrür etmesi halinde. Bu kadar kibar olma. Firuze. Sen de tek başına hareket edemezsin. İkimizin alacağı kararları tek başınaymış gibi alamazsın. Siz benim kim olduğumu unuttunuz galiba. Ama hata bende. Ben sizi çok boşladım. Bundan sonra benden habersiz bu evde tek adım bile atılmayacak. Tamam. Madem konuyu açtın. Konuşalım o halde. Yanlış anladın Firuze. Ben konuyu açmadım. Tam tersine. Kapattım. <Sessizlik> ben bu cihana sığmazam Ben de sığar iki cihan Ben bu cihana sığmazam